Böyle başkaları da gelmişler tutmaya. Bu abi botla gelmiş. Görelim bakalım neyin tuttuğunu.
YouTube'a atacaksın. Kanalın var mı?
Var. Oo. Bir selam ver ya. <laughs>
Arkadaşlar sizi balık tutmaya gidiyoruz. Allah'a emanet olun. Ya devam. Devam.
Erdi abi sürüyor. O ne lan? <laughs>
Ne yaptın be birader be?
Azaltıyorum azaltıyorum. Çok zor oldu.
Niye? Bas. Bas geldi.
Oradan kaçma ihtimali yok değil mi oradan?
Balığı atıyorsun, canlı kalıyor. Yok. O doldukça.
Hasan yakaladık ha.
Sürmez sürmeze geliyor.
Göster ooo.
Birader. O aslanım benim be.
<laughs>
Allah Allah. Kuyruk atıyor kuyruk.
Elhamdülillah ilk nasibimiz. Tuttuğumuz ilk balık bu olacak ha.
Yoğun be.
Nasıl açıyorsun? He, şu ağzından kurtarıyorsun.
Maşallah.
Ben öyle tutamam abi ya. <laughs> Daha daha biz acemiyiz abi, dur.
Yerken, yerken tutuyorsun ya.
Yerken canlı değil abi. <laughs> Geliyor mu abi şimdi? Hadi bakalım. Heyecanla bekliyoruz ne gelecek. <laughs>
Berat Erciyes basit defa yeni
Yeni keşfe. Sar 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 makarayı. <laughs> Aha.
Güzel karagöz.
Helal.
Maşallah.
Oo, güzel kara gözmüş oğlum. Şeyi aç, suları aç.
Evet.